Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kalemliğimde ne var? Vlog değil. Kalemliğimde ne var videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi dop dolu. Popitleri bile patlamıyor yani, zor patlıyor. Neyse, başlayalım. Şimdi ilk olarak bir dakika, size şöyle bir ayarlayacağım. Şimdi başlayalım. Açıyorum. Açılmıyor bile. Açtım. Beni silgi karşılıyor, bu şekilde bir silgi. Sonra kullandığım kalem. Cingöz kalem. Bu şekilde. Sonra uç 07. Onun ucu bayağı fazla var içinde, bakar mısınız? Bayağı fazla var. Normalde arkadaşlar bu kalemlikte olan kalemlerim, bu kalemlikte olmayan kalemlerim de var. Onlar okuldaki şeyimde. Bu arada üstüm kirlenmiş, ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, devam edelim. Arkadaşımdan bir tane post-it alıp şöyle boyamıştık birlikte. Daha bitmedi tabii, bunu boyuyoruz hala. Sonra şöyle şu bunların kabı, bunlardan bir sürü var. Böyle küçük bir dosya gibi bir şey. Böyle mor, ucu bu şekilde olan bir kalem. Sonra onun yeşili. Sonra onun pembesi. Sonra onun bir de sarısı var. Sonra şöyle simli kalemlerim karşılıyor beni. Gümüş rengi, mor rengi, mavi rengi, siyah rengi, yeşil rengi. Bir de pembe rengi var. Uçları da bu şekilde tükenmez. Devam edelim.
Sharpie'lerim var. Bu şekilde. Yeşilin kalını ve incesi. Mavinin kalını ve incesi şu. Pembe ve turuncu. İncesinin ucu bu şekilde. Kalının ucu ise bu şekilde. Çok güzel boyalar. Hadi alalım. Devam edelim. Şöyle bir kalem başlığım var. Hacı Yatmaz'ım var. Çok tatlı. Elde yatıyor kendisi. Normal bir yerde durmuyor. Sonra bir tane daha kalem başlığım var. Bu kalemin. Böyle bir kalem. Aa, bir dakika. O şeylerin şeyi var. Sarısı Sharpie'lerinde incesi var turuncunun. Sonra şöyle bir mor fosforlu. Böyle kırmızı kalem. Ben bunu kullanıyorum. Başka bir kırmızı kalemim yok. Sonra şöyle çok tatlı bir kedili şeyi var. Bunu yine arkadaşımdan aldım. Sonra mor kuru boyam, mavi kuru boyam, yeşil, şeker pembe, koyu pembe, kahverengi ve turuncu ders. Turuncu kalem. Kuru kalem bu şekilde. Ve son olarak mavi ve pembe postitim karşılıyor bizi. Ve kalemliğim gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey kalmadı. Şimdi bunları tekrar koyacağız. İlk olarak şu kuruları koymak istiyorum. Şu uzunları şöyle alta koyacağım. Bu şekilde koyduk. Sonra Sharpie'leri pek fazla kullanmıyorum. Ama kalınlarını kullandığım için kalınlarını üste koyup incelerini alta koyacağım. İnceleri zaten bu kadar. Bunları koyuyorum. Sonra kalınlarını da koyuyorum. Sonra bu simlileri koyuyorum. Simleri gerçekten çok fazla kullanıyorum. Çok işime yarıyor okulda falan. Kullanıyorum. Sonra bu fosforlarımı koyuyorum.
Sonra şu postitleri koyuyorum. Sonra bu kalem başlığıyla bu Hacı Yatmaz'ı koyuyorum. Devam edelim. Şöyle fosforlu bir kalem. Bunu koyuyorum. Bunu da gerçekten çok seviyorum. Okulda falan işime yarıyor. Sonra bu kalemimi koyuyorum. Bir dakika. Postitlerimi koyuyorum. Sonra bu kalemlerimi koyuyorum. En üstte postitlerim falan da üstüne koyup uçlu silgimi koyuyorum. Silgim ve ucum. Zor kapanıyor gerçekten. Neyse. Böyle kalemliğim bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Oruç tutuyorsunuz da Allah kabul etsin. Ben de oruç tutuyorum. Sizi çok seviyorum. Bye.